Allah'ım, uzanan ellerimizi huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Gönüllerimizi nurunla ak eyle, affınla pak eyle. Gaffar, Sattar, Rahman ve Rahim olan sıfatı celilinle bizleri bağışla. Bizleri cennete götürecek ameller yapmayı nasip eyle. Amin dediğimiz dillerimizi yakma. Dilimizi yalandan, kalbimizi günahtan koru. Hayatımızda her türlü hayrı ziyadesiyle ihsan eyle. Ölümümüzü de her türlü şerlerden muhafaza eyle. Bizleri ve nesillerimizi ve cümle Müslüman kardeşlerimizi cehenneme götüren fitneden, cehennem azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden korusun. Bizleri iyilik yaptıkları zaman sevinen, kötülük yaptığı zaman da bağışlanma dileyen ve bağışlanan kullarından eylesin. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Amin.